Gel hızlı gelen, hemen olaylarınızı anlatacağım.
Hadi gidelim.
Heci. Aman Heci. Aman Heci. Lan bundan duman çıktı. Buggy var mı etrafta hiç? Başka zaman jip bulaman. Her yerde jip spamlanıyor. Değil mi lan Heci? Aa. Ne oldu lan? <laughs> Ay gel. <laughs> Canına bak, Ece'nin ölüyordu az daha. <laughs> Araba boynunun üstüne düştü Ece'nin. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim ekiple birlikte efsane bir şekilde köprü tutacağız.
Enemies ahead.
Bir kişiyi üstte, bir kişiyi yan tarafa, bir kişiyi de alta köprünün yerleştireceğiz. İsmet'i de ortada düşmanları korkutması için
Aa, araba
Enemies ahead.
bekleteceğiz.
geçiyor lan.
Ne oluyor lan?
Enemies ahead.
Araba geçiyor.
Yemin et.
Vallahi ben de gördüm.
Vallahi. Olur abi bak.
Ne tarafa gel?
Work.
Tamam.
Nova'ya gidiyorlar, Nova'ya gidiyorlar.
Enemies ahead.
Tamam.
Zamanımız var.
Hadi çabuk.
O zaman şöyle abi, böyle başlangıç mı olur? Gel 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 gel. Heci sen, Enes gel, Enes gel, Enes gel, Enes gel.
Ben köşede tutacağım. Köşede.
Abi tava ver. Ha, tava Enes de var.
Enemies ahead.
Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde şey yaptı bu. Enes. Kankam şimdi ben seni hemen şuraya atacağım. Tavayı at bana, yere geç yerine. At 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 tavayı, at tavayı, at tavayı. Seri seri seri.
Sana mı vereyim?
Yok kendinde dursun da ben atayım seni. Geç şuraya. Abi buraya köprün Enes gelsin. <laughs> Aciliyeti var bu işin, evet.
Ben mi yukarı atacağım?
Çık şuraya. Arkadaşlar artık köprüye çıkmanın daha kısa yolu var. Şöyle yapıyorsunuz. Buraya yapışıyorsunuz. Bir fırlatıyorsunuz. Enes üst. <laughs> Acil olunca Nova'da geçtiler değil mi? Heci sen köşeye iniyorsun abi.
He.
Lan Enes beni korkuttunuz. Tamam. Sabit durun, hemen ben de şuraya gireyim abi. Şöyle arkadaşlar biz köprünün altına buraya duruyoruz. C yapıyoruz. Şimdi her yeri izliyoruz. Düşman sol taraf Nova tarafına gitti. İsmet orada. Heci ortada geziyor. Heci'yi köşeye atlaman gerekiyor çabuk. Aciliyeti var bu işin. Enes de gördüğünüz üzere en üst tarafta.
Marked a location.
Şimdi köprü böyle tutulur mu? Efsane tutulur. Şimdi bu köprüden geleceklerse inşallah İsmet frene basarlar. Dua et. El freni çeksinler şurada. Çekmezlerse Heci diken atamaz değil mi? Dur ben bir diken atmayı deneyeyim. Bekleyin. Dikenleri unuttuk.
Bende var diken.
Dur dur, bende de var. Kesin geçtiler değil mi ya?
Evet kesin geçtiler.
Evet.
Bir de bir şey diyeceğim. Bir aksiyon katsana adamlara.
Nasıl bir aksiyon?
Bir şey suratlarına doğru.
Tam donuyor donuyor, geliyorlar geliyorlar. Allah'ım çabuk. <laughs> Karakter niye böyle yürüyor?
Ne geliyor abi? Ben niye görmüyorum lan?
Bomba var
Ne bileyim. Karakter
Acele etme.
elimde bomba var şu an.
niye öyle?
<laughs> Tamam.
Bir geliyorlar, iki araba teaming yapmış.
Öf, onları da burada vuruyor. Abi şu an pusu efsane. Heci, İsmet, Enes.
A few moments later.
İsmet oradan ateş edecek ki arkadaşlar. Bunlar burada duracaklar.
Ha dur geliyorlar. Ne?
Geliyorlar mı?
Hayır ya, deniz yolunu tercih etmeyin. İnşallah tekne bulamazlar.
Aman Enes, vallahi ben korkuyorum, aşağıdayım.
Ha bulamadılar, bulamadılar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Geliyor.
Allah.
Tamam, diken de burada. Ay nasıl kastı, bak bak bak. Geldikleri belli vallahi. Gözünü sevdiğimin adamının.
Geldiler. Hemen solumuzdalar.
Tamam. Bekle bir patlatabilir, patlatır mı abi?
Ateş et, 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 et.
Patladı patladı patladı, tek et. Tamam Enes bayılt bir tanesini.
İşte bu.
Ya da dur Enes bendeyim. Bir saniye Enes, bir saniye.
Zayıf yönünü bul.
Tamam Heci bir saniye ben bulacağım. <laughs> Al ben buldum.
<laughs>
Tamam tamam dur. Dur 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 sakin.
Ne lan, ne oluyor, ne oluyor? <laughs>
Dur bekle. Enes kalkanı bir tane bayılt silahla. Tekliği al.
Kafalarına şey atayım mı?
Yukarıya bakıyor biri. Biri yukarıya bakıyor.
Çivi attım kafasına.
Sen şu arabanın arkasında. Arabanın... Aha gördüler Enes seni. Ben bir tane daha çekiyorum. Dur Enes dur. Enes dur. <laughs> Lan araba... <laughs> Biri daha indi arabadan. Ne oluyor lan? <laughs> Hayır binmemiş tamam.
Aa bomba attı dengesiz. Ne yapıyorsun lan?
Dur Enes.
<laughs>
Kendini patlattı. Çalayım makine.
<laughs> Hayır. Durun sakin dur.
Bana bomba attı ki. <laughs>
Dur bekle.
Lan ya.
<laughs> Bu ne oldu?
Ne oldu lan orada?
Ne oluyor oğlum lan bunlara? <laughs>
Efsane ya.
Hepsini öldü la. Bu hayır onu geldim geçtim de bu dikenden nasıl geçtiler? Ula dikeni de düzgün atmamışım. Neyse. Ulan ya gülmekten karnım ağrıdı ulan.
Aa fişek var lan.
Yemin et. Hadi buradan da bir bin yapıştır abi.
Vallahi.
Bin gelir bence bunu. <laughs> Hiç hayırlı işler. Kondun loot'un dibine. Oy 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 ne diyorsun sen?
Ne loot var lan.
Harbi Enes.
Emin alıyorum.
<laughs> Adam sana attı şeyi, kar alıyorum ben de. Ay 6x'i şunu alayım ben bir.
Ben bir cam basayım. O bomba komediydi ya. Bombayı bana attı, geri düştü, kendisinde patladı.
Fişeğimiz de var değil mi? O zaman buna yakışan abi bir win olur. Bence güzel bir win olacak. Sayı çok azaldı ama inşallah güzel bir win alacağımıza inanıyorum abi. Ben benzin bidonumuz duruyor mu Enes? Güldürmeyin, başım ağrıdı.
Basıyorum ben.
Duruyor 4 tane.
<laughs> Hayır bunların şeyden geçtiğine mi güleyim? Dikenden nasıl geçtiler geldiler? Orada durdu, bombayı atamadığına mı güleyim? Bir bombaya dördüne iki bir baygın vardı.
Bombayı bana atıyor.
Sekiyor geri adam hep at.
Bomba kendisine sekmiyor. Yukarıdan düşüyor geri.
Bırakamıyor.
Hala izliyor bombanın düşüşünü. Kaçmıyor da.
Enes şurada fişeği atla. Az şenlensin ortalık.
Sende yok mu?
Acil at. Bende yok.
Aa vardı ya sende de.
Var.
Aa bende de var. Ben köşede bulduydum. Tamam. Helal lan Enes.
Ece'ye bak nasıl bakıyor.
Gözün düştü mü lan Eci? Gözün düştü mü? <laughs>
Ağla be. Ağla be.
Heci'ye vermeyeceğiz biz o droplardan. Yok sana. <laughs> Sinirlendi. Dur dur dur, gelsin gelsin gel kurban olduğumun gel gel. AVM'yi de çek abi şuradan. Daha alan kapanmadı, droplar ne hızdır ya. Enes bunlar Çin'den gelmiyor kesin. Ay AVM'mi 8x'imi ben çektim abi. M249'u var.
Ben de çektim. <laughs>
O zaman ben de bir M249 yapayım abi. Eklenti full vurdum buraya.
M24 bıraktım Ece. Ece şu AVM mermilerimi ver lan. Emin abi şuna bir şey de. AVM mermilerimi vermiyor iki tanesi.
Heci AVM mermisi ver. Ver, iki tanesini mi çaldı? Ver lan çocuğum AVM mermilerini.
Hayır.
<laughs> Zaten buna ben onu diyecektim.
Bak yayında da fişeğin mermisini kaybedip.
<laughs> Bugünkü yayında arkadaşlar bildiğiniz üzere 18.00'da her gün yayındayız. Heci bin. Bin bin senin şu olayını anlatayım gel. Gel. Gideceğiz tamam. <laughs>
Hayır değil. Anlatma.
Bir tane fişek buldum. Onun mermisini Heci cebine koymuş. Bulanı cezalandırırım dedim. Bugün yayından 2 saat sonra açıkladı. İşaret fişeği Heci'den çıktı abi. Ne bekliyorsunuz? Allah aşkına. Şu Heci hakkında düşüncelerinizi bir yazabilir misiniz? Heci denildiğinde aklınıza ne geliyor abi? Onu söylerseniz. Hadi o zaman şöyle.
Kutu bayısı.
Ben başlayayım abi. Munzurluk derler bizim orada. El ayağı dek durmuyor. Bir ton zopalık bana göre. Siz ne yazarsınız bilmiyorum.
Terminator.
Veya böyle takım arkadaşınızın olmasını ister miydiniz? Kanser eder. Abi bunlar buraya gelen olur mu bilmiyorum ama biz bir aşatsak mı ya?
Atak atak.
Gel atak atak.
Bekleyecek.
Ben bütün bombalarımı harcadım o adamlarda ya, gel.
Verebilirim.
Buradan da kusura bakmayın abi, çok şey geldiniz.
İki tane var.
Hadi at. Türk olunca dayanamıyorum ama abi oyun sonuçta taktiksel bir oyun, strateji oyunu. Hakkınızı helal edin abi, seviyorum sizleri.
Amin.
Okul dolu aman şey Tokiler dolu. <laughs> Amin. Tokiler dolu abi. Tokilerde bir şey yapalım.
Ama değil. Oraya girme. Oraya girme.
Katılıyorum.
Uzakta duran bize.
Nereye? Ben hayatta Tokilere girmem. Burada abi bin almamız gerekiyor. İşin ciddiyeti var.
Abi.
Fıstık gibi açı yakaladık. Buna da hani beğeni atmazsanız ben ne bileyim. Bir daha ismi Enes ne diyeyim? Köprü pusu olur mu ya? Abi şöyle 1000-1500 beğeni izliyorsunuz. Şöyle alt taraftan bir beğeni basıp bir de yorum attığınızda bütün
Orada lan.
Enemies ahead.
emeklerimizi alıyoruz arkadaşlar. Hecim o zaman hemen onun için işte diyorum ya orada
Marked an airdrop.
Adamlar harbi işçiymiş ha.
airdrop var.
On my way.
Ama ve var eme. 20 bine güzel size bir videom var abi.
Ne yapalım?
Onu söylemeyeceğim. İsmet bilecek. O video gelecek. Ona da dikkat edin.
Bunlar bilmeyecek mi?
Hiçbiri bilmeyecek. İkimiz çekeceğiz.
Ben bileceğim değil mi?
İkimiz çekeceğiz aynen o videoyu.
Bak kendimi özel hissettim.
Hisset.
Neymiş lan söyle bakayım.
Siz yoksunuz. 20.000'de abi çok güzel bir video var. Net. Çok güzel bir video.
Sen bana söyle orayı biple ben böyle şey yapayım.
Gel. Yo yo.
Abartayım böyle.
O abi.
Oo, aa, oo. <laughs>
Enes.
<laughs> Buraları da kliplere koyar mısın?
Heci ayaklarından asacak. Köprüye.
Aa, oo, aa, bak bunu abartma değil.
Gel le Heci.
Gerçek bu. <laughs> Anladım.
<laughs> Şaka yaptım. <laughs> Gel lan gel, şaka yaptım. Gelin gelin İsmet gel. Heci asılır mı ya? Heci içinde bir kalp alak alt tarafa. Bugün Heci için çalışıyor valla. Öyle ya, yemin ederim en çok güldüğüm videolardan bir tanesi, bence en güzel videolardan da bir tanesi yine.
Niye kalkıyor?
Abi bu videoya efsane bir like bekliyoruz arkadaşlar. Beğeni bekliyoruz. Bizim neyimiz eksik abi? Ne oluyor lan?
Biri sıkıyor.
Sana VSS sıkıyor.
O neydi lan? Fıs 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 fıs.
VSS sıkıyor. Fısı fısı sıkıyor. Fısı fısı.
Vallahi fıs fıs. <laughs> Ben dedim bizim tekerlek mi patladı?
<laughs> Fısı fısı.
Bizim <laughs> bir tane şey vardı Enes. Şahin onun tekeri patladı mı fısı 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 diye inip duruyordu biliyor musun? Aynen. <laughs> Tamam biz sıyırdık abi. Gecenin saat 3.30'u. Deli gibi video.
Aa.
Oha. Berke fısı fısıyı sen mi sıktın? Nereden sıkmış Enes o fısı?
Mantardaymış. Yo yo araba geliyor bak bunun arkasında. Bak şimdi çıkacak yamaca.
Tamam. Yamaca. Yamaç Koçovali.
Berke şeydeydi, mantarda pusuyordu. Tek kalmış.
Donuyor.
Bak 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 geldi geldi geldi.
Abi aynen aynen. Enes sakin. Ne bağırıyorsun milletin içinde?
Bunu bu komşuda da rahatsız oluyor şimdi.
Ulan.
Sıkıyoruz mu?
Fısı fısı sıkan kimdi ya?
Kaç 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 kaç.
Tamam orada indiler.
Bir yere
Orada indiler. Fısı fısı basabiliriz. Basabiliriz.
bir daha yere.
Basabilir miyiz? Basalım mı abi?
Bir daha baygın verelim bence.
Biraz daha
Yıpransınlar biraz.
Bence fısı fısıyı bu sıkan bunlardı.
Fısı fısı sıkan bunlar değil de çok uzaktan geliyorlar bunlar.
<laughs> Lan ya. Adam orada.
bir işaret alabilir miyiz ya? Ben kaybettim yine.
Şurada İsmet. İsmet bu işe Fransız kalmış. Abi öbür tarafa da dikkat edin de İsmet. Lan samanları karış.
Sis atıyorlar.
Baydım abi, bas. Bas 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 bas. İsmet sür, İsmet sür. Let's go. Sür İsmet. Bin bin bin. Kaptan sür, direkt kafa at.
Sürün lan sürün, bana niye veriyorsun?
Direkt kafa at Enes. Enes kafa at o sisin içine. Abi M249 var, sizi vurursam kusura bakmayın, hakkınızı helal edin bu saatten sonra hadi.
Duracağım.
Ay.
Duracağım ona göre.
Dur dur Enes.
Dur burada.
Lan beni düşürdü. Ne oluyor?
Evet.
Abi bir şey değil mi? Open'ın adamı ne yaptı?
Korku.
Bilmiyorum da bir dakika izleyek abi ya. Bir dakika izleyek arkadaşlar şu videoyu, valla o kadar emek verdik. Kaç saat uğraştık köprüde. Bir video çıkarttık ama çıktı, güzel bir videomuz oldu. Siz ne diyorsunuz abi?
Al.
Buna bak, bu eğlenceli bir oyuna biz o kadar eğlendik. Sizce bizim kadar eğlenmiş midir bu arkadaşlar? Ben bilmiyorum.
Niye etti lan bir spreye 4 kişi ne ara döktü bu?
Bakacağız abi. Karar vereceğiz. 10 kili var arkadaşlar. 10 kili var.
Fısı fısı sıkan bu değilmiş.
Fısı fısıyı belki uzaktan Poçinki'den sıktı, bizim arabanın tekerleklerine düştü bu fısı fısı. Şimdi buradan bir güzel alırsa kili abi. Hangisi sıkıntılı şimdi? Bizim Marina Polyak düşürdü.
Sıkıntı. Kobe Shot'a baksana 19 maç atmış. Yeni çar.
Kobe Shot en iyi adımlarla ilerliyor arkadaşlar. Kobe Kobayashi çarpı herhalde.
Abi o <laughs> bilmiyorum da ben bunu biliyorum.
Biliyor musun onu Kobe Kobayashi?
Bu da abi şeyi yaptı ya.
Kobe Kobe.
Abi bilmiyorum. Sizce normal miydi arkadaşlar? Şu ana kadar her şey normal gibi gözükse de arabanın içerisinden direkt direksiyondan beni düşürüp sonrasında ekibi full bitirmesi normal miydi? Bunun 10 kili var. Diğerinin. Evet.
Ay maşallah.
Ben de galiba Kobişat'ı düşürdüydüm. Bu bak birini bayıltmış. Baba baba hareketlere neye bak. O bomba oraya yetişir mi lan?
O nasıl ölmedi lan o bombayı? Hileye bak.
Bir önde... <laughs> Hayır lan adam bir öndeki odaya at. Ne yapıyor bu? Aa!
Biliyorum.
Openladı mı, ne yaptı? Enes.
Bekle dur, garip garip bir şeyler yapıyor. Aa, duvar nasıl?
Baba baba. Bu arada arkadaşlar kısa kısa hızlı bir şekilde göstereceğim. Çünkü çok uzun sürüyor buralar. Atlat atlata izleteceğim. Hani olan yerlerini göstereceğim. Öldüklerini, öleceklerini.
Abi reis. Lan bunlar bizi düşürdüyse ben kendimi sorgularım bak ha.
<laughs> Özlem hadi Özlem. Yukarıda biri var. Evet o da öldü abi. Yapma ya. Uçma uçma yok mu ya? Şöyle bir şey açsa da izlesek. Ne oluyor orada?
Aşağı atlamış.
Hayır garibim olan EC'yi oldu gene. Bir beğenilerinizi alırız arkadaşlar. <laughs> Çocuğu haksız yere sessiz sessiz dövdüler, bakalım sessizce duruyor. Video başlığı nasıl abi? Hile gibi taktik yaparken hileyi öldük. <laughs> Vallahi hile gibi taktikti bizim yaptığımız orada. Hileyi öldük. Etme bulma dünyası. Oradan.
Bak Kobe Shot oğlum bu sıkıntı.
Abi adam iki mermi sıkıyor. Reload atıyor. Hadi be aslanlar şunları yiyin ya.
3 kişi mi bunlar?
2. Abi bak hele nasıl bakıyor ne yukarıya.
O değildi ben o fısı fısı yağıyla bomba ona yanıyor.
Ne yapıyor? Duvardan kendine mi sektirdi?
Yo.
Oradan da ha burası şeymiş. Ve scope da açmazsın ya orada.
Solu biliyorlar bak, sağdakini. Şey yaptılar.
Bak manyak ya. Ne yapıyor?
Direkt gidiyorlar bak hala bak bak bak.
Şöyle.
Abi.
Ne oldu lan?
Anladın mı lan? <laughs>
Bildir abi bildir.
Bir şey anlamadım.
Faydası yok ama bildir.
Adam aşağı atladı. Duvara sıktı sadece ya. İki duvar ötedeymiş adam, itede. Güzeldi abi. Bu ligde de bu troll yaptık ya. Arkadaşlar umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Biz vallahi köprü kısmında gülmekten öldük. Efsaneydi. Videoya like atmayı ve yorumları yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Funny Team olarak selamlar. Allah'a emanet.